Sayın Genel Başkanım nasılsınız?
Demokratik Sol Parti eski Genel Başkanı Masum Türker, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ı ziyaret etti. İstanbul'da gerçekleşen görüşme samimi bir havada geçti. Türkiye'nin iç ve dış gündeminin değerlendirildiği görüşmeden sonra Profesör Doktor Haydar Baş ve Masum Türker mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu. Muhterem hocam bizi ziyaret ederek şereflendirmiştir diyerek ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren B T P lideri şu ifadeleri kullandı.
Hem nezaket hem nezafet ehli bir insan olarak siyaseti doruk noktada bilen ve de hayatına geçiren, e, kazandığı rütbeler ve mevkiler sayesinde ülkesine de faydalı hizmetler yapan bir üstadımız. E, şahsen onu ben tanıdığım günden bu tarafa hep bu yolda adım attığını, siyasette de erken ayrıldığı kanaatindeyim. Çünkü e, ülkesine onun çapında hizmet edecek bir insanın bana göre bu kadar erken ayrılması e, doğru değil ama bugün dinledim, biraz da beni tatmin etti. E, şunu anladım, yani hocam efendim e, hukuki olarak siyasetten ayrıldı ama fiili olarak devam ettiriyor. E, kendisine tabii e, partisinin de yine tarafı olarak, üyesi olarak devam ettiriyor. Hayat boyu başarılar diliyorum e, ve de e, Cenab-ı Hak feyzini, muhabbetini artırarak e, milletin önünü açacak e, gerek sohbetleri gerekse yazıları yazmasını niyaz ediyorum efendim.
Aktif siyasete nokta koyduğunu ifade eden Masum Türker ise şunları söyledi.
Sayın Baş aktif olarak siyaseti devam ettiriyor. Ben artık aktif siyasetten ayrılmış ve herkese eşit mesafede ama Demokratik Sol Parti'nin de üyeliği devam eden Demokratik Sol Parti fikirlerini savunan bir kişiyim. Kendisiyle o seçim ve kurultay arabasında yüz yüze gelememiştik. Diğer liderlerle konuşmuştuk. Bugün kendisiyle bu vesileyle konuştuk, görüştük. Teşekkür ediyoruz kendisine ve değerli arkadaşlarına. Başarılar diliyoruz. İnşallah Türkiye'nin gelecekteki yapılanmasında her görüş, her fikir söz söyleyebilecek imkana sahip olur. Parlamentoda temsil edilir. Türkiye'de şu anda çok büyük bir siyasal kaos olduğunu da ben fikir olarak söyledim. Aslında şu anda başkanlık sistemi fiilen uygulamadadır. Hem de yasal olarak bir tek yasal olmayan davranış zaman zaman Cumhurbaşkanı'nın partili bir cumhurbaşkanı gibi hareket etmesidir. Geri kalanları zaten anayasada kanun değişikliği de istemiyor ama kamuoyu farklı yönde oyalanıyor. Umarım bu siyasi partilerin tamamı tavırlarıyla biz gündemin gerçek olmayanıyla, sanalıyla uğraşırken Türkiye çok kötü durumlarla karşı karşıya gelmez.
Gündeme ilişkin sorularımızı da cevaplandıran Türker, on yedi yirmi beş Aralık sürecinin kilit ismi Rıza Sarraf'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklanması üzerine de dikkat çekici açıklamalar yaptı.
Şimdi Sarraf yakalanacağını bilerek Türkiye'den ayrıldı. Eşini de beraber götürdü ama eşi de bir gün sonra dönecek şekilde ayarlanmış. Yani bir iki gün sonra. Ee, Sarraf aslında bir ajan. Görevli ya da ajan dersek belki e, ispat etmemiz mümkün değil. Bir görevli. Yani Türkiye'ye gelmesi, çok ünlü bir sanatçıyla evlilik yapması, bunlar tesadüfi değil, bir planın, bir yapılanmanın sonucudur.